Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah vallahu basirun bil ibad. Bizleri ekranlardan izleyen kıymetli seyircilerimiz, Yüce Rabbim bu günlerimizi mübarek eylesin. Ramazan-ı Şerif'in son on gününe giriyoruz bugün itibariyle. Dolayısıyla Kadir Gecesi'ni bu gecelerden birinde bulmak ve ona göre ibadet etmek suretiyle son on gününü ihya edenlerden eylesin. Kıymetli izleyenlerimiz, bugün din görevlisiyle üç yüz altmış beş gün kitabımızın dördüncü dersini, yirmi sekizinci dersini e, işlemeye devam edeceğiz. Lalapaşa Camii'nde bu virüsten önce her gün akşam namazına mütakiben şöyle on dakikada olsa bir ayet, bir hadis, bir dua ve bir fetva ile bunu cemaatimizle paylaşıyorduk. Dolayısıyla dünyamızı saran bu virüs özellikle de camilerde toplu olarak ibadet etmemize engel olduğu için sizlere Yakutiye İlçe Müftülüğümüzün sosyal medya hesaplarından, YouTube'dan, Facebook'tan, Instagram'dan, Twitter kanallarından bu sohbetlerimizi sizlere, evlerinize misafir olmaya gayret ediyor ve bir nebze bu üç yüz altmış beş gün her gün bir ayet, bir hadis, bir dua, bir fetvayı evlerinize taşımaya gayret ediyoruz. Bugünkü yirmi sekizinci dersimizin konusu Allah'ı anmak konulu dördüncü bölüm. Allah'ı anmak, Allah'a hamd etmek. Bakınız Yüce Rabbimiz Hicr suresinde şöyle buyuruyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Fesebbih bihamdi rabbike ve kum mines sacidin. Sadakallahul azim. Okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz mealen şöyle buyuruyor. Ama sen Rabbini hamd ile tesbih et. Secde edenlerden ol. Kıymetli izleyenlerimiz, Yüce Rabbimizin yarattığı bir kul, bir varlık olarak dünyada sayısız nimetleriyle karşı karşıyayız. Bugün bir garibanın, bir fakirin önünde duran arabadan inen bir zenginin ikram ettiği birkaç lira paraya o fakir kardeşimizin öyle teşekkürü var ki sanki sizlere teşekkür etmeye bildiğim lisanla gücüm yetmiyor diyor. O da verdiği birkaç kuruş maddiyat için. Birazdan başka bir örnek daha vereceğim. Ancak bize, bizi yaratan, bize bu dünyada sağlık nimetini veren, iman nimetini veren, aile nimetini veren, evlat olma nimetini, anne baba olma nimetini, eş olma nimetini veren ve Ramazan gibi bir ayda oruç tutabilecek kadar sağlık nimetini veren Yüce Rabbimize nasıl hamd etmeliyiz? Evet, hocam öyle demişti. Yüz binlerce ağzımız, yüz binlerce dilimiz olsa sana şükrümüzü eda edemeyiz ya Rabbi diye serzenişte bulunmuştu. Dolayısıyla bizim Yüce Rabbimize çok hamd etmemiz ve noksanlarıyla beraber ibadetlerimizdeki hamdimizi yerine getirmemiz gerekiyor. Yüce Rabbim çok hamd edenlerden eylesin. Bakın birazdan Yüce Rabbimize nasıl hamd edebiliriz'i bir iki örnekle açmaya gayret edeceğim. Dünyada insanoğlu için en güzel şey açken karnını doyurmasıdır. on yedi saat aç kalan ama on dakikada doyan, kim ne ikram ederse artık şuraya kadar geldi yiyemem diyen bir nefis taşıyoruz. Yüce Rabbim gerçek manada onun feyzi ve bereketiyle doyanlardan eylesin. Bakınız, Sehl bin Muaz bir hadis rivayet ediyor kıymetli izleyenlerim. Bu hadisi lütfen not edin ve ezberleyin. Çok önemli. Allah'a hamd ve onu tesbih etme adına bakınız Yüce Rabbim ne, Yüce Peygamberimiz nasıl buyurmuş. Sehl bin Muaz rivayet ediyor.
Men ekele da'amen, yemek yedikten sonra sümme kal, şöyle de, dedi Peygamberimiz. Elhamdülillahillezî at'ameni hâzâ ta'am ve razakani min gayri havlin minni ve lâ kuvve gufira lehu mâ teqaddeme min zenbihi ve mâ teahhar. Sadaka Resulullah. Bakınız kıymetli izleyenlerim, Peygamberimiz Efendimiz Sehl bin Muaz'dan rivayet edildiğine göre bizlere ne buyuruyor? Buyuruyor ki, bir kimse yemek yedikten sonra bana bu yemeği yediren, sonucu etkileyecek bir güç ve kudretim olmaksızın onu bana nasip eden Allah'a hamdolsun derse geçmiş günahları bağışlanır. Nasıl bir müjde? İftar duasına oturduğumuz zaman çocuklarınızı, o günahsız torunlarınızı sofraya çağırın, olur mu? Beş dakika sofranın başında oturun, ezan okunmadan. Önce Allah'a hamd ettirin ona, o günahsız meleğe. Hele de zaten bizim Erzurum'umuzun güzel bir örfü var. Çocukların küçük yaşta oruç tutturulmasıyla ilgili. Benim kızım var. Benim kızım dokuz yaşında, hatta daha da dolmadı. Elhamdülillah bu üç yıldır orucunu tutuyor, hiç yemedi. Onun için ben de duayı ona yaptırıyorum, ben amin diyorum. Çünkü o günahsız ağzın yaptığı duayı biliyorum ki Yüce Rabbimiz reddetmeyecek. Peygamberimiz öyle buyuruyor. Ya Resulallah, nasıl bir dua edelim ki Allah bizi reddetmesin buyuruyor. Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Günahsız ağzın yaptığı duayı Allah asla reddetmez. İşte o günahsız çocuklarımıza iftar öncesi dua ettirelim. Ya Rabbi oruçlarımızı kabul eyle. Ya Rabbi ibadetlerimizi kabul eyle. Ya Rabbi bizi, annemi, annemizi, babamızı bağışla diye dua ettirelim ve biz de amin diyelim. İşte Peygamber Efendimizin verdiği en büyük müjde bu ki, yani bir insan yemek yiyip Allah'ım sana hamdolsun dedi mi Allah onun bütün günahlarını bağışlıyor. Dolayısıyla böyle bir şekilde Allah'a hamd etmeyi, ona tesbih etmeyi bizlere nasip eylesin. Sorumuza gelelim. Namazlardan sonra tesbihatın hükmü nedir ve nasıl yapılır? Yani ben bazen cemaatime sitem ettiğim oluyor. Namaz kıldırıyorum, cami ağzına kadar full dolu. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Müezzin kardeşim Allahümme entesselamu ve minkesselamu bitirmeden caminin yarısı dışarı çıkıyor. Bakın şimdi size bir hadis okuyacağım. Bu hadisi duyduktan sonra da bakın bakalım çıkabilecek misiniz?
Acaba namazdan, Allah'a hamd etmekten, ona tesbih, onu tesbih etmekten, onun büyüklüğünü ifade etmekten, acizliğini ifade etmek için ellerini bu Kabe'nin şubesi olan bu mabette, mescitte açmaktan daha önemli ne olabilir onu dışarıya çıkaran? Çıkıyorum dışarıya, kapının önünde çay içiyor o aceleyle buradaki tesbihatı terk eden, okunan Kur'an'ı dinlemeden, camiden çıkan ihlaslı müminler bunlara dikkat etsinler. Bakın size şu hadisi okuyayım, müjde olsun ve böylece sohbetimizi bitirelim. Namazlardan sonra Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber. Allahümme entesselamu ve minkesselam diyoruz ya. Allah'ım selam sensin, selamet de ancak sendedir. Mübareksin ey celal ve ikram sahibi diyoruz. Daha sonra Subhanallah otuz üç kez, Elhamdülillah otuz üç kez, Allahu Ekber otuz üç kez. Sonra Peygamberimizin hadisi devam ediyor. Kim bunları doksan dokuz kez söyler, yani otuz üç Subhanallah, otuz üç Elhamdülillah, otuz üç Allahu Ekber dedikten sonra La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh derse, bir insanın deniz köpüğü kadar günahı çok olsa bile Allah onu affeder. Evet, hadis böyle buyuruyor. Bak, Müslim'de yüz kırk altıncı maddede hadiste şöyle buyuruluyor. otuz üç kez Subhanallah, otuz üç kez Allahu Ekber, otuz üç kez Elhamdülillah, sonra La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir derse bir Müslüman namazdan sonra, onun denizler köpüğü kadar günahı olsa Allah onu affeder buyuruyor hadisi şerif. Hadi çıkın dışarı göreyim. Tesbihin bu kadar önemi var. Gerçek manada Yüce Rabbim ona hamd ve tesbihte bulunan kullarının arasına bizleri dahil eylesin. Duayla bitirelim. Allah'ım, Müslümanlar olarak canımızı al. Bizi Müslümanlar olarak dirilt. Rezil olmadan ve fitneye uğramadan salih kullarının arasına dahil eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.